Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Ama videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün bayram biliyorsunuz ki. Bugün bayramın birinci günü ve ben hazırlandım arkadaşlar. Bitirdim. Size göstermiştim kıyafetlerimi bir önceki videoda. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir gün. Birazdan çıkacağız. Teyzemin evine gideceğiz arkadaşlar. Teyzemin evi de yaklaşık 2 saat uzaklıkta, o yüzden birazdan çıkacağız. Evet arkadaşlar, bayramın birinci gününe başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi teyzemin evine geldik. Size sabah söylemiştim teyzemin evine geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi denize yürümeye gideceğiz. Birazcık geç oldu çünkü sabah çok trafik vardı. Biz de birazcık geç çıktık. O yüzden geç ulaştık arkadaşlar. Hadi şimdi denize gidelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, denize geldik. Birazcık parkta oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de yürüyüş yapıyoruz.
Arkadaşlar, bu da teyzemin oğlu. Merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, manzaraya bakın, çok güzel. Orada köprü var. Şimdi buraya gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buraya çıkıyoruz.
Arkadaşlar baksana da burası fazla hiç derin değil.
Evet.
Arkadaşlar oraya bakın, orası ne güzel.
Burası güzel, evet. Burada şimdi fotoğraf çekiniyoruz. Şu an Gebze'de Yalova'dayız.
Denizin içine gideceğiz.
Bir merhaba desene.
Merhaba.
Sizleri çok seviyorum de.
Sizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, bakın burası ne kadar güzel. Kardeşim yukarı gitti bile.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burası çok güzel. Evet arkadaşlar, burası çok güzel.
Çok sakin, çok güzel. Buraya gelmek isteyenler, burası Gebze Yalova arkadaşlar.
Evet.
Bakın ne kadar güzel burası.
Arkadaşlar şuraya bakın. Işıklar rengarenk.
Bakın arkadaşlar, çok güzel. Orada da ay var.
Run.
Gel.
Bizi çeksene.
Gel. Bakın arkadaşlar, orası deniz. Burası da böyle. <laughs> Evet arkadaşlar, burası da böyle deniz. Girebiliyorsunuz burası ama burası kirli arkadaşlar.
Arkadaşlar deniz anası bunlar. Burası dolu. Çok kirli burası.
Karavan.
Ne?
Karavan. Bak.
Karavan demek istiyor. Evet arkadaşlar, şimdi de oturuyoruz birazcık. Ne yapsınlar?
Like.
Like ve abone olun.
Sen söyle.
Like ve abone.
10.000 like olursa ayağımı buraya koyacağım ha.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kedi korkuyor arkadaşlar.
Bu kaçıyor. Bak bu saldıracak ha bak.
Ay. Saldıracak arkadaşlar. Yavaş.
Elini böyle götür bir yanına.
Ay. <laughs>
Arkadaşlar bu sizin için. Bir taş buldum.
Bakayım.
Burada.
Ver. Bakın arkadaşlar, burada da bir kalp yapmışlar. Çok güzel burası. Ne yapacaksın?
Seveceğim köpeği.
Köpeği mi seveceksin?
Evet.
Tamam.
Köpek çok tatlı.
Evet. Ama ısırabilir.
Köpek yok ki burada.
Var orada, parkın orada.
Ama ısırabilir.
Yok, ısırmaz bunlar.
Belki ısırır.
Nerede köpek?
Parkta.
Parkın orada.
Tamam. Hı.
Bak Ege ben bundan korkuyorum.
Sev hadi.
Seviyor.
Hayır, kafasını sev.
Bir şey yapmıyor oğlum bu bak.
Yapmıyor arkadaşlar.
Hadi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Birinci bayramımız böyle geçti. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.